Yağmura rağmen Kahramanmaraş İstiklalspor taraftarı şu anda takımını desteklemeye başladı. Devre arasında taraftarına gidiyor. Taraftarlarımız onları çağırdılar. Zonguldak'ta taraftarımızın desteği devam ediyor. Kahramanmaraş İstiklalspor'u gerçekten çok iyi mücadele oynuyor Kahramanmaraş İstiklalspor ama galibiyet golünü bir türlü bulamadık. Evet, taraftarımız takımı tribüne çağırdı. Gerçekten muhteşem bir oyun oynadık. İki pozisyon buldular. İkisini de gole çevirdiler. Talihsiz bir maç diyebiliriz. Çok gol kaçırdık. Gerçekten çok gol kaçırdık.
Valla taş gibi, kurşun yarası gibi. Biz Zonguldaklılara girer girmez hiçbir şey yapmadan küfüre başladılar. Biz Maraş'ta onları çok güzel ağırladık. Yalandan sosyal medyada yok bizi taşla kovaladılar. Yok hiç öyle bir şey olmadı. Herkes de şahit. Burada da biz kendimize yakışanı yaptık ilk başta. Ama maç sonunda otobüsümüzü şoför getirirken camını kırmışlar.
Silah mı sence? Taş mı?
Silah gibi duruyor çünkü delinmiş. Yani böyle şeyler ucuz şeyler, böyle şeyleri yapmasınlar.